Ee, C E O'muz Cenk Bey kısa bir giriş yapacak. Cenk Bey, sesimi alabiliyor musunuz?
Evet, alabiliyorum.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler Eren. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, birkaç gündür bu e, lansmanın heyecanını yaşıyoruz hep beraber. Başlangıçta sizlerin söylemek istediğiniz şeyler varsa diye sözü size bırakmak isteriz.
Çok teşekkürler. Ee, merhaba herkese. Öncelikle bu programın bir partneri olmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum. Ee, Ticimax'tan kısaca bahsetmem gerekirse, Ticimax on binlerce yerel ve global markanın e-ticaret altyapısını sağlayan, e, Türkiye'nin en büyük e-ticaret altyapı sağlayıcılarından bir tanesi. E, biliyorsunuz artık hepimiz, herkes sosyal medyanın e, gücüyle hareket ediyor ve e, zamanımızın önemli bir bölümünü sosyal medyada geçiriyoruz. Ve neredeyse bütün işletmelerin, hepimizin hedef kitlesi de bu sosyal medya platformlarında. Facebook ile Ticarete Öne Çıkın programı da sosyal medyanın bu gücünü satışlarınızı arttırmak için nasıl kullanacağınızı gösteren ve kolaylaştıran küresel bir program. Bu programla birlikte e, biz on binlerce işletmemizin ve aramıza yeni katılacak işletmelerin Facebook, Instagram ve WhatsApp gibi platformlarda yeni müşteri kazanmalarını ve satışlarını arttırmalarını hedefliyoruz. Bu işbirliği kapsamında Ticimax müşterileri e-ticaret sitelerini neredeyse tek tuşla Facebook'a bağlayabiliyor. Instagram ve Facebook mağazalarında e-ticaret sitelerinin ürün yönetimini tek alan üzerinden kolayca yapabiliyor. Ürün reklamlarında admin panelleri üzerinden hızlıca açabiliyorlar. Geliştirdiğimiz Conversion A P I reklam entegrasyonları sayesinde de Facebook ile artık ekstra bir entegrasyon, dönüşüm kodu ekleme, feed oluşturup yükleme vesaire gibi işlerden de sizi kurtarmış oluyoruz. Böylece Facebook'un kendi reklam ekranlarına alternatif olarak Ticimax yönetim paneli üzerinden Facebook, Instagram ve WhatsApp reklamlarınızı hızlıca yayına alabilmenizi ve yaptığımız optimizasyonlarla da maliyetlerinizi düşürmeyi hedefliyoruz. Yani asıl hedefimiz şu, web sitenizle ilgili her şeyi artık tek panel üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Bütün yönetimi artık tek bir yönetim paneli üzerinden yapıyorsunuz. Z Z G ile olan işbirliğimizle birlikte de WhatsApp Business hesabınızı yine Ticimax ekranları üzerinden açıp müşterileriniz ile yapacağınız WhatsApp görüşmelerini de birden fazla kişiyle ayrıca Ticimax'ta özel geliştirilen entegrasyonlarla birlikte de e, chatbotlarla gerçekleştirebileceksiniz. Bu chatbot ne der ya, bu chatbotlar e, ne yapıyor diye baktığımızda da satış yaptığınız müşterileriniz veya satış yapacağınız müşterileriniz sizlerle WhatsApp üzerinden iletişime geçiyorlar. Örneğin satış yaptığınız bir müşteriniz e, WhatsApp üzerinden size sipariş ve kargo durumunu e, sorabiliyor. Bu chatbot da Ticimax'la yüzde yüz entegre çalışarak e, siparişinin durumuna bakıp bu cevabı kendisi veriyor. Veya bir müşteriniz, potansiyel müşteriniz sizden e, bir ürün alacağı zaman WhatsApp üzerinden ürün hakkında bilgi istediğinde yine aynı şekilde bu chatbotlar yanıt verebiliyor. Bu neyi sağlıyor? Normalde e, müşterilerinize hızlı cevap verebilmek için personel sayınızı arttırmanız gerekiyor buradaki mesaj e, sayıları arttıkça. Ancak bu chatbotlar sayesinde e, personel sayınızı arttırmanıza gerek kalmıyor. Chatbotlar, e, buradaki e, robotlar e, bunları cevaplıyorlar. Bunlar da sizin e, personellerinizi azaltmanızı sağlıyor veya işte personel e, optimizasyonu yapıyor sizin için diyelim. E, böylelikle Ticimax'ın gelişmiş e-ticaret altyapısı ve yüksek kullanıcı deneyimini Facebook'un güçlü pazarlama özellikleriyle birleştirerek işletmelerin büyümelerine yardımcı oluyoruz diyebiliriz. E, aynı zamanda işletmeler Instagram Shop, Instagram Story gibi entegrasyonlarla da kullanıcıya sunduğu deneyimleri çeşitlendiriyor. Böylece sosyal ticaret, yani S-ticaret olarak da adlandırdığımız sosyal ticaret ile e-ticaretin gücü birleştiğinde işletmelerimizin işlerini daha hızlı büyüttüğünü gözlemliyoruz. Bu zamana kadar da hep bunu gözlemledik. İşletmelerimiz sosyal medya platformları aracılığıyla iletişime geçtikleri müşterilere e-ticaret sitelerinde sundukları ekstra alışveriş deneyimini zenginleştiriyor ve satışlarını daha çok arttırıyorlar. Doğru hedef kitle ve güçlü pazarlama için de sosyal medya platformlarının sunduğu özellikleri kullanan e-ticaret siteleri her zaman kazanan taraf olacaktır. Başta da söylediğim gibi tüm hedef kitlemiz neredeyse sosyal medyada diyebiliriz. Bu program kapsamında da Ticimax olarak katılımcılarımıza sosyal medya reklamcılığı ile e-ticarette yeni müşteri kazanımının e, nasıl olacağını, nasıl arttırabileceği ile ilgili özel eğitimlerimiz olacak diyorum. Ve sözü birlikte harika bir workshop gerçekleştireceğiniz takım arkadaşlarıma bırakıyorum. Çok teşekkürler. Tekrardan e, hayırlı olsun diyelim program için.
Teşekkürler Cenk Bey.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, güzel bir giriş olmuş oldu. Sizler de sorularınız olursa chat kısmından yazabilirsiniz. Orayı takip ediyoruz. Ekipten bazı arkadaşlarımız da yine bizimle beraber. Ee, hem workshop kısmında hem de e, Pınar Hanım'la beraber yapacağımız sunum kısmında merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz konular varsa bizlere sorabilirsiniz. Ee, Pınar Hanım, sözü size bırakayım isterseniz.
Teşekkürler Erhan. Merhabalar. Ee, herkes hoş geldi tekrar. Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Bugün için biz çok heyecanlıyız. Ee, sizler için yepyeni özellikler geliştirdik. İşlerinizi büyütmeniz için. Burada Ticimax olarak ve Facebook işbirliğimiz kapsamında neler yapabiliriz? Detaylıca aslında aktaracağız.
E, Erhan'la beraber güzel bir akış hazırladık aslında sizin için. Burada Cenk Bey'in de bahsettiği tüm çözümleri hem teorik bilgiler eşliğinde hem de e, Erhan'ın e, yapacağı canlı workshoplarla beraber e, nasıl yapıldığını, sistemin nasıl kurulduğunu, nasıl çalıştığını, size nasıl bir fayda sağlayacağını da eş zamanlı olarak göreceğiz. E, sorularınız olursa chat kısmından bizlere yazabilirsiniz. E, etkinlik sonrasında dilediğiniz zaman bizlere ulaşabilirsiniz deyip e, başlayabiliriz. Herkes hazırsa. Erhan'cığım başlayabiliriz yavaştan.
Süper. Tamamdır.
E, şimdi sunum ve e, atölye tarafıyla eş zamanlı olarak gideceğiz dediğim gibi. E, burada temel olarak neler yapıyoruz, nasıl çalışıyor sistemler, sonrasında panel üzerinden göstereceğiz. Şimdi biz burada Ticimax ve Facebook işbirliği kapsamında işinizi dijitalleştirmeniz için e, güçlerimizi birleştirdik ve yepyeni çözümler ürettik. E, bugün de e, bunların detaylarını sizlere aktaracağız. E, Facebook Conversions A P I ve Facebook Business Extension ile beraber başlayabiliriz. Facebook Conversion A P I, dönüşümler A P I'si, e, Facebook Conversion A P I entegrasyonu, Facebook Pixel entegrasyonunda e, iOS on dört nokta beş güncellemeyle çerez bazlı takip sisteminde yaşanan sorunları gidermek üzere Facebook tarafından geliştirilen yeni bir dönüşüm entegrasyonudur. Devam edebiliriz Erhan'cığım.
Tamam, tabii ki.
Neden önemlidir ve işletmeler bunu neden kullanması gerekiyor? Buna kısaca değinelim. Pixel entegrasyonu, bir geri gelebilir misin Erhan'cığım?
Şöyle, galiba bir kesinti yaşandı orada. Şöyle devam edelim mi?
Tamam. Pixel entegrasyonu tarayıcı üzerinden verileri ilettiği için güncelleme sonrası çerez kısıtlamasına takılabiliyor ve veri kaybına yol açabiliyordu. Yeni dönüşüm entegrasyonu Facebook'a hem tarayıcı üzerinden hem de sunucu üzerinden veriler iletilerek bu kaybın önüne geçilecek. Daha efektif, daha doğru bir şekilde aslında ölçümleyerek reklamlarınızı yönetebileceksiniz. Peki nasıl entegre olabilirim? Şimdi sistem üzerinden Ticimax kullanıcısı olarak e, bu entegrasyonu nasıl sağlayabilirim noktasında e, bunu tek adım üzerinden kolayca e, Facebook Business Manager üzerinden alacağınız Access Token ve Pixel bilgilerinizi Ticimax Admin Panel üzerindeki ilgili alana eklemeniz yeterli olacaktır. Ve hemen akabinde e, bu yapıyı oluşturmuş ve entegrasyonu tamamlamış olacaksınız. Burada e, sözü Erhan'a devrediyorum ve panel üzerinden bu işlemin nasıl gerçekleştiğini e, eş zamanlı olarak bize gösterecek kendisi.
Çok teşekkür ederim Pınar. E, sütünü şöyle bir durdurayım. Aslında bugün atölye kısımlarında sizler de fark edeceksiniz. E, çok büyük iş yükleri yok. Çünkü son kullanıcı tarafındaki yükleri azaltacak şekilde çalışmalar yapıldı. E, mesela bir Facebook hesabımızda e, pikselimiz var. Az önce Pınar'ın da söylediği gibi piksel belli konularda iOS'un belli güncellemelerinden sonra takılabiliyordu. Bunun için bir Conversion A P I e, geliştirmesi yapıldı. Mevcut piksel hesabınızı yani Business Facebook sayfasından isterseniz ayarlar kısmından, isterseniz de olay ekle diyerek buradan bir e, <clears throat> Conversion A P I oluşturabiliyorsunuz. Burada dönüşüm A P I'leri kısmından.
Burada size bir access token oluşturmak için alan yer alıyor business tarafında. Erişim jeton olarak da geçiyor Türkçesi. Buradaki vermiş olduğu e, kodu kopyalayıp Ticimax'ın panelinde, kontrol panelinizde <clears throat> normal e, eski zamandan bilmiş olduğumuz ayarlar, genel ayarlar, dijital pazarlama sekmesindeki Facebook Pixel kısmı altında yer alan Facebook Access Token kısmına yapıştırdığımızda aslında bizim e, Conversion A P I'miz ve Pixel e, hesabımız ikisi birbiriyle bağlantılı şekilde Facebook veri akışı sağlanmış oluyor. Entegrasyon tarafında panelde, yani sizlerin son kullanıcı tarafında çok büyük bir iş yükü yok burada. Sizin tek yapmanız gereken pikselinizin altında Conversion A P I'yi de gösterdiğim şekilde oluşturup Ticimax'ın genel ayarlar sayfasına kaydetmek. Gerekli olan bilgiler otomatik olarak gelecektir. Sayfayı aşağıdan kaydetmeyi tabii ki unutmuyoruz. Ee, istersen sunuma geri dönelim diğer başlığımızda.
Tamam.
Tamamdır.
Teşekkürler Erhan. Şimdi aslında e, bu noktada tabii ki de bizim teknik ekiplerimizden her zaman destek alabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
E, ekleme ve yönetim konusunda nasıl sistemi kuracağız, nasıl ekleyeceğiz noktasında e, yardım dokümanlarımızdan da destek alabilirsiniz. Diyerek diğer heyecan verici özelliğimize geçelim. Aslında e, uzun bir süredir buna hazırlanıyorduk.
Çok güzel.
E, bu lansman kapsamında da, bu işbirliğimiz kapsamında bu e, çözümü sunmamız için oldukça heyecanlıyız ve mutluyuz. E, Facebook Business Extension ile beraber e, Ticimax altyapılı e, e-ticaret sitenize Facebook Business hesabınızı entegre edebilir ve tek adımda kolayca reklam yönetiminizi gerçekleştirebilirsiniz. E, hemen nasıl olacağına panel görüntüleri üzerinden devam edelim. Sonrasında Erhan canlı olarak sizlere bu sistemin nasıl çalıştığını ve reklamın nasıl açıldığını göstermiş olacak. E, şöyle çalışıyor. Amacımız burada aslında e, sizin işlerini daha da kolaylaştırmak e, ve Facebook Business e, Manager üzerinden yapacağınız reklam çalışmalarına alternatif olarak aslında e-ticaretiniz üzerinden tek adımda istediğiniz reklamı oluşturmak ve bunları e, hızlı bir şekilde yayına almaktır. Şimdi burada zaman zaman kampanyalarınız olabilir. E, işte önünüze yaklaşan özel günler var. Bu özel günler içerisinde farklı kampanyalar kurgulamış olabilirsiniz. Tek adımda hemen istediğiniz zaman e, belli bir tarih bazında reklamlarınızı kurgulayarak yayına alabilirsiniz. Şimdi burada önemli olan nokta e, Facebook Business, geri gelebilir miyiz Erhan eklenti kısmına?
Tabii ki.
Burada admin panel üzerinden eklenti ayarlarınızı yaparak hesaplarınızı birbirine bağlıyorsunuz ve ardından reklam kurgularınızı oluşturmak için diğer adımlara geçiş yapabiliyorsunuz. Burada hızlı reklam merkezi ile Facebook, Instagram ve WhatsApp reklamlarınızı hızlıca oluşturabilirsiniz. Birden fazla kampanya kurgulayabilirsiniz. Kampanyalarınızın durumlarını, onay durumlarını takip edebilirsiniz. Tarih bazında e, bitiş ve başlangıç süreçlerini belirleyebilirsiniz. Aslında basic olarak burada temelde ihtiyaç duyduğunuz tüm kampanya yapılarını e, tek adımda e, oluşturabilir ve yayına alabilirsiniz. Bu özellikle KOBİ'lerin işlerini dijitalleştirme noktasında kullanıcılarıyla hedef kitlelere ulaşmaları noktasında büyük kolaylık sağlıyor. Umarız bu özelliği sever ve e, büyük faydasını da göreceğinize inanıyoruz. Devam edebiliriz.
Umarım.
E, reklam merkezi üzerinden aynı Business Manager üzerinden yapacağınız reklam yönetimi, hedef kitle seçimi noktasında aynı yapıyı kullanıyorsunuz. Yeni kampanya oluşturup dedikten sonra WhatsApp numarama mesaj almak istiyorum veya web siteme trafik almak istiyorum diyerek aslında burada hedefinizi seçiyorsunuz. Web siteme trafik almak istiyorum noktasında da e, hedef kitlenizi oluşturuyorsunuz. Nereye bu reklamı ulaştıracaksınız? E, kimlere hitap edeceksiniz? İlgi alanları neler? Davranışları neler? Bunları seçerek e, sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi aslında potansiyel kitleyi de görmüş olacaksınız. Sonrasında devam edebiliriz Erhan'cığım. Sonrasında mevcut kataloğunuzdaki ürünleri seçebilir. E, business üzerinden kataloğunuzu kullanabilir. Reklam başlığı, hedefleme ve bütçe tanımlamanızı yaparak reklamlarınızı yayına alabilirsiniz. E, bu noktada e-ticarete yeni başlıyorsanız, halihazırda e-ticaret sitesi kullanıyorsunuz. E, deneyim anlamında yine bizim teknik arkadaşlarımızdan destek alacaksınız bunun kullanımı konusunda. E, bunlarla ilgili çeşitli eğitimlerimiz de olacak. Ama panel içerisinde dediğim gibi ürünlerinizi eklediniz, satışa hazırsınız. Reklam noktasında Facebook, Instagram ve WhatsApp üzerinden e, ticari iletişiminizi sürdürerek bu e, kitleye çok doğru bir şekilde reklamlarınızı göstererek, ürünlerinizi göstererek direkt etkileşim sağlayarak satışlarınızı arttırabilirsiniz. E, Erhan'cığım panel üzerinden de gösterirsek çok sevinirim. Eş zamanlı olarak gitmiş oluruz.
Tabii ki. Aslında e, sevgili Pınar workshop kalitesinde anlatmış olduğun sunum üzerinden ama yine ekranlara da göz atalım tabii ki.
Teşekkür. Tabii, süper olur.
Şöyle, e, son versiyonumuzla beraber modüller sekmesi altına Facebook Business Extension sayfasını ekledik. E, bu sayfaya eriştiğimizde bize bir kurulum bilgisi isteyecek en başta. Hangi hesapla kurulum yapacağız? Facebook hesabımızı aslında Ticimax hesabımızı birbirine bağlayacağımız bir yöntem. Burada hemen direkt Facebook'la bağlan butonuna tıklıyoruz. Bizi kurulum aşamalarına yönlendirecektir. Tabii ki belli bir izinleri hangi sayfaya, hangi Facebook hesabına bağlı olacağı için onların izinlerini soruyor. Facebook hesabımızı seçiyoruz. Daha sonra hangi amaçla kullandığımızı, hangi pikselin burada bağlı olacağını ve <clears throat> e, hangi sayfanın seçili olduğunu görüp devam et diyoruz. İşletmemizi ve son olarak da e, business hesabımızdaki sayfayı seçip ileri diyoruz. Son aşamada da bize izinlerimizi soruyor, hangi izinleri kullanacağını. Bunlara da evet deyip ileri dediğimizde Ticimax ile Facebook hesabı birbirine bağlanmaya başlıyor.
Hı hı.
İşlem birkaç saniye sürecektir. O izinlerin aktarılması gibi süreçler olduğu için. Tamamlandığı zaman zaten bizi tekrardan Ticimax tarafına, kontrol paneline yönlendirecek sistem.
Hazırsınız diyor. Bitti dediğimizde artık geri Ticimax tarafına geri dönüyoruz. Burada bizden bir doğrulama isteyecektir. WhatsApp için bir cep telefonu doğrulaması isteyecek. Bir O T P uygulaması çıkacak karşımıza. Ekran açıldığında hemen göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi seçmiş olduğumuz Facebook hesabının Manager I D'si, katalog numarası, piksel numarası geldi. Bir de bizden WhatsApp numaramızı da doğrulamamızı istiyor. Bu birazdan e, kontrol edeceğiz burada. Seçmiş olduğumuz Facebook sayfasının ayarlar kısmındaki WhatsApp kısmına da otomatik yansıyacak. Yani burayla entegre çalışacak. Geri dönelim bu tarafa. Telefon numaramı yazıyorum. Şimdi e, telefonuma bu konuyla ilgili bir tane O T P numarası, yani güvenlik numarası gelecek. Hemen onun girişini yapıyorum. WhatsApp numaramız onaylandı. Artık sistem burada bizim e, işletme numaramızla Facebook hesabımız arasındaki köprüyü kurmuş oldu. Şuradaki Facebook sayfası üzerinden de bir kontrolünü sağlayalım. Buraya düşmüş numaramız. Gerçi birkaç saniye sürebiliyor bu tarafta gelmesi. Tamam. Bağlantımız kurulmuş. E, yeşil WhatsApp tikini zaten burada görebiliyoruz. Kurulum işlerini bitirdikten sonra aslında ilk sekmedeki işlemlerimiz tamamlanmış oluyor. Bundan sonraki süreçte devam eden kısımda katalog ve reklam kısımları. Az önce e, sevgili Pınar'ın bahsetmiş olduğu kısımlara geliyoruz. Başlangıçta e, Cenk Bey de açılışı yaparken söylemişti. Şimdi normalde bir kataloğun oluşturulup aktarılması gerekiyor. Ama isterseniz e, Özgür Bey mikrofonunuz açık kaldı ama moderasyondan bir arkadaşımız kısabilirse teşekkürler.
Alo. Sesim geliyor mu?
Devam ediyorum. Katalog kısmımıza yüklemeyi direkt buradan yapabiliyorsunuz. Yani isterseniz business hesabınızda yüklü olan ürünler üzerinden de direkt reklam çıkabilirsiniz. Ya da buradan filtreleme yaparak kataloğunuza ürün gönderme işlemi yapabiliyorsunuz. Ee, burada işlem durumları görünüyor. İşlem yapıldı mı, onaylandı mı, gönderildi mi? Onları da buradan takip edebiliyorsunuz. Yani Ticimax sistemindeki ürünleri de direkt buradan kataloğu açabiliyoruz. Normal klasik bildiğimiz yöntemdeki gibi işte ürünlerimizi buradan entegrasyonla X M L'le yollamamıza gerek kalmıyor. Ama oradakileri de yine değerlendirebiliriz reklam kısmına geldiğimizde. Üçüncü ve son aşaması ise hızlı reklam merkezimiz. Daha önce açmış olduğumuz reklamları burada görebiliyorsunuz. Onay bekleyenler, tamamlananlar, bütçesi, başlangıç, bitiş tarih saatini burada görebiliyoruz. Biten reklamların da ismine tıkladığınızda onunla ilgili temel raporları alabiliyorsunuz. Buna birazdan geri dönüp bakarız ama önce bir kampanya nasıl oluşturuluyor bir de ona göz atalım.
İsterseniz burada yeni kampanya sekmesine gelip, isterseniz buradan e, yeni kampanya butonuna tıklayıp kampanya oluşturabiliyorsunuz. E, size reklam hedefinizi soracaktır. İşte WhatsApp numaramı mesaj almak istiyoruz, yoksa web sitemize trafik mi almak istiyoruz? Amacımız nedir? Bunu soruyor. Web siteme trafik almak istiyorum diyelim. Kampanyamızın adını soracaktır. Test sekiz diyelim. E, bu kampanya içerisinde hangi ürünler bulunacak? Daha önce bizim onaylanmış olan demo hesabımızdaki ürünlerden birkaç tanesini seçelim. Mesela şu, şu ve şu ürünümüzü kapsasın diyelim. Seçimi onayla dediğiniz zaman ürünler buraya gelecektir. Reklam başlığımızı da belirtiyoruz. Daha sonra reklam ön izleme dediğinizde size sağ tarafta bu reklamın nasıl görüneceğiyle ilgili bir ön gösterim yapıyor zaten sistem. Aşağı yukarı nasıl bir görüntüye sahip olacağını tabii cihazdan cihaza değişebilir ama bu şekilde bir görüntüsü olacaktır diye bir ön izlemesini de burada veriyor. Devam dediğiniz zaman ise e, hedef kitlemizi soruyor. Şu an potansiyel erişim kaç demiş? altmış altı milyon. Mesela bunu konum, cinsiyet, yaş, ilgi, ilgi alanları ve davranışlar olarak direkt buradan kısıtlayabiliyoruz. Mesela diyelim ki İstanbul'daki ya da tamam İstanbul diyelim. Cinsiyet kadın diyelim. Yaş aralığı yirmi beş ile kırk beş yaş arasındaki ilgi alanı spor olan, mesela spor ürünleri sattığımızı varsayalım. Ee, ve küçük işletme sahiplerine ulaşmak istiyorum bu reklamla. Hemen sağ tarafta gördüğünüz gibi dinamik şekilde potansiyel erişiminizin ne kadar olacağını size sistem gösteriyor. Tek yapacağımız işlem artık devam deyip e, bütçe kısımları, hangi tarih alınacak bunları seçiyoruz. Mesela reklam bütçemizde üç yüz T L diyelim. Başlangıç bitiş tarihimizi seçiyoruz. Bitiş tarihimize ve başlangıç tarihimize yine saat sınırlaması da koyabiliriz tabii ki. Bunları da belirledikten sonra devam diyoruz ve son aşama olan ödeme kısmına geliyoruz. Direkt buradan bütçemize ilişkin ödememizi gerçekleştirebiliriz. Hızlıca bu bilgilerimi de doldurayım. Öde ve tamamla dediğimizde ise reklam setimiz oluşmuş oluyor. Tabii ki o tarafta bir onay süreci olacağı için pending olarak göreceksiniz ya da onay bekliyor olarak göreceksiniz bunu. Onaylandığında da yeşil olarak görünecektir. Tamamlandığında ise ended olarak görünecektir ve ismine tıkladığımız zaman o kampanyanın e, temel e, grafiklerin, raporlarını, günlük tıklama oranlarını, harcanan bütçeyi, ne kadar tıklama aldığını, C T R ve C P C yani yüzde kaç dönüşüm aldığı, tıklama başı maliyeti ne kadar olduğu gibi e, temel raporlarını buradan da alabiliyorsunuz. Ödeme geçmiş sekmesi var bir de burada. Bu kısımdan da daha önce yapmış olduğunuz ödemeleri ve e, ön yüklemeleri buradan görebiliyorsunuz. Temel düzeyde çalışma mantığı bu. E, Sevgili Pınar, senin eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Çok güzel anlattın Erhan. Çok teşekkürler. Ee, aslında buradaki kolaylığı canlı olarak da görmüş olduk.
Ben teşekkür ederim.
Ee, burada hani Facebook'un önemli e, olan reklam kaynaklarını e, nasıl entegre edilmiş, nasıl kullanılabilir, e, çok kapsamlı şekilde aktardın. Çok teşekkürler. Burada önemli olan nokta aslında e, işletmelerin e-ticaret operasyonları yürütürken bir taraftan da reklam faaliyetlerini daha aslında efektif bir şekilde kullanmalarına yardımcı olmaktı. E, bu panel şu anda beta aşamasında, hala üzerine çalışmalarımız devam ediyor aslında. E, burayla ilgili hani sorular olursa e, bilgi almak isteyen tüm kullanıcılar bize her zaman ulaşabilirler. E, bir video kaydı olacak mı diye soruldu galiba e, chat kısmından Erhan'cığım. Bununla alakalı galiba olacak, bir paylaşım da yapılacak.
Olacak diye bilgi verdiler, evet.
Evet. E, yine sunum sonrasında e, bizlerden de, de bilgi alabilirsiniz.
Hı hı. Evet. Az önce sen de söyle, söylemiştin.
Teşekkürler Erhan.
Ee, ben de tekrar edeyim. Ticimax'ın teknik destek ekipleri yedi yirmi dört çalışıyor. Ee, bir vardiya sistemi oturttuk içeride.
Evet.
İstedikleri zaman e, isterlerse yazılı, isterlerse telefon üzerinden bizden teknik destek alabilirler. Bilgi bankalarımızdan sürekli her konuyla ilgili, bu konuda dahil e, dokümanlar paylaşıyoruz. Onları da takip edebilirler. Ve e, benim de içerisinde bulunduğum ekiple beraber sürekli olarak eğitimler yapıyoruz. Bu eğitimlerde de yine katılım sağlayıp isterlerse workshoplarda, isterlerse Facebook üzerindeki eğitimlerde bilgi alabiliyorlar tabii ki. E, sunuya geri dönüyorum öyleyse.
Evet.
Sözü tekrardan sana bırakayım.
Teşekkürler. Teşekkürler. Aslında şöyle toparlayalım. Ee, burada yaptığımız işbirliği kapsamında güçlerimizi birleştirdik ve dediğimiz gibi işletmelerin işlerini çok daha kolay, çok daha efektif bir şekilde kullanmalarına yardımcı olmaya çalıştık. Bu e, çözümle beraber reklam yönetimi envanterinizi tek alan üzerinden kolayca yapabilir. Facebook Business Manager'a alternatif olarak reklam yayınlayabilir. Facebook reklamlarınızı daha hızlı ve daha verimli yönetebilirsiniz. Özellikle de e, dediğim gibi e-ticarete yeni başlıyorsanız e, ve işte yeni reklam e, vermeye çalışıyorsanız dediğim gibi bu kısımdan hızlıca tek adımda reklamınızı kurgulayarak oluşturabilir ve yönetebilirsiniz. E, diyerek diğer aslında heyecan verici işbirliğine değinebiliriz. Şimdi burada e, önemli olan nokta e, halihazırda birçok platform üzerinden aslında ticari faaliyetlerimizi, iletişimimizi devam ettiriyoruz. Hepimiz birer kullanıcıyız, hepimiz birer aslında e, işte ürün alışveriş yapıyoruz, e, bilgi almak istiyoruz. Bu ihtiyaçlarımızın hepsini de elimizin altında olan cihazlarımızla gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla e, hani günün herhangi bir saati <laughs> ne olursa olsun fark etmez. E, bir ürünle alakalı bilgi edinmek istediğimiz zaman ne yapıyoruz işte? E, Instagram üzerinden yazıyoruz, Messenger üzerinden yazıyoruz ya da işte WhatsApp üzerinden yazıyoruz. E, buradan önemli olan nokta hızlı iletişimi sürdürmek ve bilgiyi kolayca edinebilmek ve bunu da sonucunda satışa çevirmek. Bu noktada biz E, Facebook ve e, la ortak iş ortağımız olan Z Z Tech ile beraber WhatsApp ve Instagram yapay zeka destekli ticaretin entegrasyonunu da duyurmuş e, olmaktan mutluluk duyuyoruz. Burada e, WhatsApp üzerinden müşteri iletişiminizi, sipariş, kargo ve ödeme yönetiminizi e, kolayca yapabilirsiniz. Burada örneğin işte kargom nerede, e, işte sipariş durumum nedir noktasını bir tek kodla beraber aslında sorgulama yapabiliyor kullanıcılar. Arka planda olan işleyen sistemle beraber hiç e, fazla iş yükü olmadan, hatta iş yükünüzü de hafifleterek kolayca bu ticari iletişimi sürdürebilir ve satış aşamasında müşteri memnuniyetini yüksek düzeyde sağlayabilirsiniz. Bunun noktada WhatsApp üzerinden atılan fotoğrafla ya da metinle ürün sorgulama yapabilir. WhatsApp, Instagram, Direct, Facebook Messenger gibi kanalların mesaj yönetimlerini tek ekran üzerinden yönetebilir. Tek hesap üzerinden çoklu kullanıcı yönetiminizi kolayca yapabilir ve böylece hem maliyet hem iş yükünüzü de <clears throat> azaltabilirsiniz. E, ekip yönetimi açısından da oldukça önemli. Bu noktada e, hem kolay ve hızlı iletişimin sonucunda e, hem dönüşüm oranlarınızı arttıracak hem de müşteri memnuniyetinizi üst düzeyde tutmuş olacaksınız. Hemen sözü Erhan'a devrediyorum ve panel üzerinde bunu nasıl aslında kolayca kuracağınızı da göstermiş oluruz.
Çok teşekkür ederim. Yapay zeka dediğimiz zaman hepimizi heyecanlandıran bir konu. Ee, biraz da senin de söylediğin gibi özellikle e, küçük işletmelerin personel e, alma sorumluluğundaki yüklerini hafifleten çok güzel bir uygulama.
Evet.
Z Z G Tech çok güzel bir iş çıkarmış bu noktada. E, biz de Ticimax ailesi olarak bu taraftaki entegrasyonlarımızı tamamladık. E, Ticimax'ın bir market uygulaması var bildiğiniz üzere.
Hı hı.
Bu market uygulamasında e, bu kurulumun nasıl yapıldığına bakalım. Yani Z Z G Tech'le e, buradaki entegrasyon nasıl sağlanıyor bir onlara göz atalım hızlıca. Hemen şöyle sistemin marketini açayım. Uygulama marketi kısmımıza geliyorum. Burada Z Z G uygulamamızı bulup kurulum işlemlerime başlayacağım. Z Z G WhatsApp Instagram uygulaması olarak karşıma çıkacaktır. Bu kısımda yükle dediğimizde bizden bir takım yine izinleri soruyor. Şimdi az önce Pınar'ın da söylediği gibi Z Z G dediğimiz aslında bir yapay zeka tabanlı bir chatbot diyebiliriz buna.
Hı hı.
Bir veriden beslenmesi lazım. Yani kullanıcıya otomatik cevap vermesi için sitenizdeki sipariş alışkanlıklarını, ürünleri, üyeleri, ödeme davranışlarını bilmesi gerekiyor. Bunun izinlerini alıyor sizden. Bunu kabul ediyorum dediğinizde direkt sistem entegre bir şekilde benim lisansıma bağlı olan paneldeki bilgileri Z Z G tarafıyla köprüsünü kurmaya başlıyor. Tabii ki burada bizden birkaç tane daha bilgi isteyecektir. O bilgilerimi de hızlıca dolduruyorum. Yine bu taraftaki bilgileri, kullanıcı bilgilerini size Z Z G tarafı iletecek. Şu an benim elimde bir demo hesap bilgisi var. Bunun üzerinden kurulum yapıp göstereceğim sizlere.
İsim, soy isim, e-posta ve şifremi girdiğimde yine tekrardan işletme ismi, telefon numaram, e, vergi dairesi ve varsa numarasını da kaydedebileceğim alanla Z Z G hesabımı oluşturmuş oluyorum. Bizim taraftaki teknik entegrasyon kısmı aslında burada e, yükü bitmiş oluyor. Diğer tarafı artık izinleri aldık, panelle entegrasyonunu sağladık. Artık Z Z G bu söylemiş olduğumuz yapay zekayı destekleyecek, ona veri sağlayacak kaynakları artık panelden senkron bir şekilde alıp kullanıcılara bağlamış olduğunuz WhatsApp uygulaması, Facebook Messenger ya da Instagram'ın D M kısmında otomatik cevap verebilecek şekilde kurgusunu besleyecek dataya ulaşmış oluyor. Yine tabii ki bu ayrı bir kontrol paneli, ayrı bir öğrenilmesi gereken ekran olduğu için onun çok fazla detaylarını Z Z G tarafına bıraksak daha uygun olacaktır diye düşünüyorum. Özetle bugün öğrenmiş olduğumuz üç entegrasyonla Pınar'ın ve Cenk Bey'in de söylediği gibi e, sitemizin sosyal medya araçlarından Facebook ürünleriyle nasıl entegre olabileceğini, işletmelerin yüklerini nasıl hafifletebileceğiyle ilgili konuşmalar yapmış olduk. Bizi en çok heyecanlandıran üç tane ürünümüzü tanıtmış olduk. Ancak bildiğiniz üzere e, Ticimax uzun yıllardır e-ticaret sektöründe hizmet verdiği için aslında Facebook'un e, birçok uygulamasını kullanıyor. E, başta Cenk Beyler de söylemişlerdi işte Instagram Shop'tan, Instagram Store'dan tutun da birçok e, sosyal medya uygulamasını aslında entegre bir şekilde kullanıyoruz. Bugün de biraz daha yeniliklerimizin lansmanını yapmış olduk. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler için de faydalı bir e, etkinlik olmuştur. Sorular varsa soruları alabiliriz. E, yoksa yavaşça programı da kapatabiliriz. E, sevgili Pınar, e, senin eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Teşekkürler Erhan. E, heyecanımızı bizimle paylaştığınız için çok çok teşekkür ederiz. E, bu proje üzerinde de emeği geçen herkese buradan da, herkese buradan teşekkürler. E, sorularınız varsa dediğimiz gibi yanıtlayabiliriz. E, sunum sonrasında da istediğiniz zaman bizlerden destek almaya, bilgi almaya e, devam edebilirsiniz.
Hı hı. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.